Herkese merhaba. Ağustos ayında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Ağustos ayında okuduğum ilk kitabım Stefan Zweig, Gömülüşamdan. Aslında Temmuz sonu başlamıştım. Ee, Ağustos'a sarktı ve aynı zamanda Zweig'ın elimde en uzun süren, e, süre duran kitabı oldu. E, kitap e, Yahudilik ve Yahudileri e, konu alan bir kitap. Belki biraz dinle ilgili olduğundan öyledir ya da yazın rehavetidir diye düşünüyorum. Çünkü o arada tatiller, şehirler arası e, geçişler derken biraz uzadı. E, bu kitap bin dokuz yüz otuz yedi yılında yazılmış. Dediğim gibi Yahudilik ve Yahudiler hakkında. E, Yahudilerin kutsal emaneti olan bir Şam'dan dört yüz elli beş yılında Romalılara saldıran Vandallılar tarafından ele geçiriliyor ve bir yaşlı adam e, bu e, ve ekibi, e, bir yaşlı e, insanlar topluluğu, amcalar, e, bu emanetin peşine düşüyorlar ve yanlarına yedi yaşında bir çocuk alıyorlar. Bu yolculuk süresinde onlara e, şahitlik edip e, bu durumu geleceğe aktarması için. E, ve o küçük çocuk bu şamdanı buluyor. E, ve e, bu kutsal emanet olan bağlılık, e, zor bir yol anlatılıyor kitapta ve seksen iki yıl sonra e, yedi yaşındaki bu çocuğun tekrar o şamdana kavuşma anı ve yıllar yılı e, bunun sorumluluğu ve ağırlığında yaşadıkları ve sonra tekrar onu bulma süreci anlatılıyor. Güzel bir kitaptı ama dediğim gibi e, bilmiyorum ya süreçten, e, yani yaz sürecinden ya da e, biraz dini konuları e, almasından dolayı e, ilk başlarda çok zorlandım. Sonra biraz daha aktı kitap. E, Zweig seviyorum. E, çok az okumadığım kitabı kaldı açıkçası. E, bir iki biyografik romanı kaldı okumadım. Çoğu kitabını okudum. Ee, daha güzel kitapları var tabii ki. Bunları bundan önce okuduğum Zweig e, kitaplarını anlattığım videolarda bahsetmiştim zaten. Sizlere de e, eğer okumayı ister ya da denemek isterseniz keyifli okumalar diliyorum. Ve Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitabım Şermin Yaşar Abartmatozu. Bu yıl yine Şermin Yaşar'ın birçok çocuk kitabını oğluma aldım. O okudu ve sonrasında ben okudum. Bu yaz içinde böyle oldu. E, o okudu ve hemen Abartma Tozu'nu e, okumak istedim. Aslında raflarda çok uzun süredir görüyorum Abartma Tozu'nu. Hatta Abartma Tozu'ndan sonra çıkan e, kitaplarını okuduk ama bunu alma fırsatımız olmamıştı. E, Şermin Yaşar'ın zaten hani e, öykü kitapları var. Birçok kitabını da okudum ama e, inanın çocuk kitaplarını hep söylüyorum, daha çok seviyorum. Çok eğlenceli. Hani okuyup da sonra e, metinle sohbet etmek daha daha bir keyifli. O da hep böyle ay şurada bir şey olmuştu anne. E, söyleme dur ben okuyacağım ama söylemek istiyorum, dayanamıyorum, çok komik falan böyle. <laughs> Çok tatlı sohbetlerimiz oluyor.
Abartmatozu da e, şöyle, on yaşında bir e, çocuk bir sabah kalkıyor ve e, yaşadığı kasaba tepe taklak olmuş. İnsanlar çok garip. Bir tek kendisi normal. Ailesi, anneannesi, arkadaşları, çevresindeki herkeste bir gariplik var. Her şeyi bir abartı halinde yapıyorlar. Sonra e, devlete e, telefon açıyor, bir yardım e, telefon numarasına, hatırlayamadığım ismini. E, yardım istiyor ve Tevfik neydi? Kılı kırk yarar geliyor e, ona yardımcı olmaya ve bu süreçte tabii ki kasabada yaşanan o garipliklerinle birlikte komiklikler, e, bu on yaşındaki çocuğun yaşadıkları anlatılıyor. Çok eğlenceliydi tabii ki ama e, bundan önce okudum Oha Ne Ala Memleket, Babaannem Geri Döndü, Cingo kadar keyif almadım diyebilirim. Ama yine çok keyifliydi ve özellikle e, bunu hep söylüyorum, yine söylemek istiyorum. İzleyen olur, işte on, on iki, sekiz, dokuz yaşlarında çocuğu olan olur diye anlatıyorum. Bazen çocukların Ee, okuma e, ritmi düşüyor, sıkılıyorlar, okumak istemiyorlar ve ben genelde o dönemler mutlaka Metin'e, e, oğluma e, Şermin Yaşar alıyorum ve okumaya başladığında böyle kahkahalarla e, okuyor ve sonrasında o tekrardan okuma ritmimizi e, yakalıyoruz. Keza bende de aynı şey oluyor. Bazen çok sıkılıyorum, daha yavaş okuyorum. O zamanlar işte Zweig kitapları tercih ediyorum. Daha böyle betimleme, hızlı aksın, böyle bir beni dinlendirsin dediğim, araya serpiştirdiğim ya da öykü kitaplarım oluyor. Öyle de tercih ediyorum ama genel olarak Şermin Yaşar kitaplarını seviyoruz. Ee, okumanızı da öneriyoruz. Keyifli okumalar. Ve Ağustos ayında okuduğum bir diğer kitabım e, Ayşe Kulin'den Handan. Ben bu yıl ve geçen yıl çok Ayşe Kulin e, okudum. E, bu da merak ettiğim kitaplardan biriydi. E, kitap Everest Yayınlarından iki bin on dört yılında çıkmış. E, kitaba başladım. E, başlarken de e, bin kitapta genelde kitapla ilgili yorumlara bakıyorum ama şöyle durumlarda bakıyorum. Bazen böyle e, kitap nasıl acaba, böyle bir sıkıcı gidiyor, tam böyle giremiyorum içine. O dönem, o zamanlarda hemen bakıyorum yorumlar ne diye. E, olumlu olduğu kadar olumsuz eleştiriyi de çok fazla barındıran bir kitaptı Handan. Çünkü e, Handan bende de şu hissi yakaladı. O ama ondan öncesinden konuyu anlatayım. E, Handan adında bir karakter. Handan'ın da isim hikayesi şöyle. Babaannesi ona Handan e, ismini Halit, Halide Edip Adıvar'ın bin dokuz yüz on ikide e, yayınlandığı ilk e, kadın psikolojisini anlattığı kitabından esinlenerek Handan ismini koyuyor. E, Handan'ın yaşam mücadelesi, yaşadıkları e, ve Halide Edip'in kitabını okuması, oradaki karakterle birbirini özdeşleştirmesi, e, kaderlerinin aynı olması, farklı olması, eleştirmesi, hayalinde o Handan karakteriyle konuşması derken bir, bir ara böyle bir sıkıcı gitti.
Ee, daha sonra e, o yorumlara bakınca da hiç bırakmak istemedim ama yani akıyordu da kitap. Devam ettim kitaba ve daha sonra e, kitapta şunu, şu ortaya çıktı. Gezi olayları ortaya çıktı ve gezi olayları gerçekten o dönemde İstanbul'da olup o dönemi yaşamış birisi olarak tamamen o olayların yaşandığı an anlatılıyor ve daha sonra kitap bittiğinde de kafamda şöyle bir şey oluştu. Aslında böyle bir hikaye vardı. E, o dönemde de e, çünkü kitabın ne demiştim? Yayınlanması iki bin on dört, Gezi olaylarının da yaşandığı yıl e, kaçtı? iki bin on üçtü. E, o olaylar da çok taze olduğu için sanırım biraz sipariş usulü e, Ayşe e, Kulin'in gözünden bu olay anlatılması istenmiş. E, bir hikaye var. Hikaye başlıyor ve sonra Handan'ın e, erkek kardeşi e, vefat ediyor e, ve onun kızıyla birlikte yaşamını sürdürüyor ve o olayda e, o olaydan sonra Amerika'dan e, Türkiye'ye dönüyorlar, Taksim'de kalıyorlar ve Gezi olayları başlıyor. E, Gezi olaylarını bilmek, e, o döneme hakim olmak, yaşananları bilmek adına e, okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben de şunu düşündürdü. Birden bir Handan karakteri, işte yaşadığı e, iç e, psikolojik durumlar, iç çatışmalar, işte diğer e, Halide Edip'in Handan karakteriyle kendini özdeşleştirmesi derken birden hop Gezi olaylarının ortasına düştük. Ee, biraz o yüzden böyle bir parça parça geldi. Evet güzeldi ama daha güzel Ayşe Kulin kitapları okudum açıkçası. Yani o dönemi, Gezi olaylarını merak ediyorsanız bir böyle roman hikayede içinde akıyor ama birebir yaşananlar yazmış yazar. Bu kitabı okuyabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, daha iyi Ayşe Kulin kitapları okudum ve okunmak için kitaplıkta bekleyen başka Ayşe Kulin kitaplarım da var. Bakalım bundan sonrakiler nasıl çıkacak. Denerseniz Ee, Handan, Ayşe Kulin keyifli okumalar diliyorum. Ay, şunu da söyleyeceğim. Everest C kitabının fiyatına bakın. on T L bile değil. Şu an on T L'ye kitap bulmanız imkansız. O da acı bir gerçek kitap okurları için. Ve bu ayın son kitabı, e, böyle tatlı bir gülümseme oturdu <laughs> sanki yüzüme, öyle hissettim. Bir e, Suatderviş romanı, e, Osman Balcıgil'den İpeksabahlık. Çok konuşmak istiyorum kitapla hakkında ama çok uzatmayacağım. Ee, inşallah. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Osmanbalcıgil e, yazar, T V programcısı, işte e, bir ara anchormanlik yapmış, birçok T V kanalında yer almış e, bir e, kişi. Bundan önce de iki kitabını daha okumuştum. Birisi Ela Gözlü Pars Celile, Nazım Hikmet'in annesini anlattığı bir kitaptı ve Yeşil Mürekkep. O da e, Sabahattin Ali, Ali'yi anlattığı kitaptı. Bu da dahil olmak üzere okuduğum üç kitabı da biyografik romandı. E şimdi Balcıgil'i gerçekten seviyorum. Şöyle seviyorum. Şimdi bu üç karakteri merak ediyorsanız ve e, onların hayatları, hayatları boyunca yaşadıkları şeyleri okumak ve roman e, tadında hızlı bir şekilde e, sıkılmadan okumak istiyorsanız e, özellikle e, Osman Balcıgil'in bu üç kitabını öneriyorum. Ve diğer e, başka kitapları da var. Biyografi, e, roman olmayan. E, onları da okumak istiyorum. Yani listeme aldım. Gerçekten okumaktan e, keyif aldığım bir yazar. Çok akıcı, yalın anlatımı. Çok keyifli okuyorsunuz. Yani böyle edebi ağırlığı olan bir kitap değil ve tamamen e, bu karakterlerin e, hayat hikayelerini, onları e, anlama, tanıma fırsatı yaşıyorsunuz. Suatderviş de e, gerçekten beni etkileyen kadınlardan biri. Çok ilke imza atmış bir kadın. İlk gazeteci, ilk yurt dışında muhabirlik yapan bir kadın. E, Aslında Suatderviş e, Osmanlı soyundan gelen e, bir ailenin çocuğu, varlıklı bir ailenin çocuğu, iyi eğitim almışlar. Üç çocuktan ortancası, bir ablası ve bir erkek kardeşi var. Ee, çok ufak yaşta e, yazmaya başlıyor. Ee, sonra bir dönem e, kız kardeşiyle birlikte Almanya'ya gidiyorlar e, müzik eğitimi almaya. Sonra o felsefeye ve yazarlık kısmına yöneliyor. E, Türkiye'de birçok e, romanı terfika ediliyor. Ondan sonra yurt dışında da öyle. E, aynı zamanda bir komünist, e, bence feminist de ve aynı zamanda e, aktivist, devrimci bir kadın e, Suatderviş. Hayatı bu şekilde gidiyor. E, varlıklı bir ailenin kızı iken e, tek başına e, üzücü bir şekilde de vefat ediyor. Çok sevdim Suat Derviş'i ki şöyle de bir şey oldu. Ay çok uzattım yine ama e, Fosforlu Cevriye, bu bildiğimiz Fosforlu Cevriye'nin e, yazarı aynı zamanda Suatderviş ve benim hayatımda da şöyle bir önemi var. E, şu V H S kasetler e, vardı evimizde ve bizde Fosforlu Cevriye vardı. E, Türkan Şoray'ın oynadığı, defalarca izlediğim ve izlemekten çok büyük keyif aldığım bir film. Ve e, bunu e, Suat Derviş'in ya-, yazmış olduğunu öğrenmek beni daha bir heyecanlandı ama şöyle bir durum var. Suat Derviş'in Fosforlu Cevriyesi e, birçok filme, tiyatro oyununa uyarlanmış ama Suat Derviş'in yazdığı Fosforlu Cevriye e, bir hayat kadını. E, ama benim çok severek izlediğim Türkan Şoraylı filminde aslında varlıklı bir ailenin kızı Türkan Şoray.
Ee, burada da geçiyor o. Yani Fosforlu Cevriye'nin tefrika edilmesinden, film yapılmasından, aynı e, olmadığından, aynı olanların olduğundan bahsediliyor. E, hatta günümüze en yakın e, yapılmış e, Yeşim Salkım'ın oynadığı, orada tamamen Suat Derviş'in Fosforlu Cevriyesi e, anlatılmış ve oynanmış. Neyse, Fosforlu Cevriye'ye çok girmeyeyim. E, olmadı. Önümüzdeki aylarda ben Fosforlu Cevriye'yi okuyayım. O zaman daha uzun uzun tiyatro oyunlarından, kimlerin oynadığından vesaire bahsetmiş olurum. Çok etkilendiğim bir karakter Suatderviş. Dediğim gibi devrimci, aktivist, e, kadın hakları savunucu, komünist, e, ülkesi için her şeyi yapıp elini taşın altına sokan bir kadın. Çok önemli, tarihe iz bırakan bir e, kadın. Okumanızı öneriyorum. Suatderviş romanı Osman Balcıgil'den İpeksabahlık. Ve Ağustos ayı da böyle geçti. Ee, Eylül ayı kitaplarımı da okumaya başladım. Ee, yazın biraz Temmuz ayında bir kitap okumuştum galiba. Evet, bir kitap <laughs> okumuştum. Ee, bu ay biraz daha fazla okudum. Ee, ama dediğim gibi en çok da İpeksabahlık beni etkiledi. Osmanbalcıgil kitabı. Ee, size de keyifli okumalar diliyorum. Eğer e, okuduğum kitaplardan, yazarlardan e, sevdikleriniz varsa bana önerebileceğiniz yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.